Şimdi bir tane anlamadığım daha olay var.
Anladım.
Onu da sana anlattıracağız hocam. Şu röportaj abi, ben Osman Bey'in anlattığı hiçbir şeyi anlamadım. Yani bunun için de izleyenlere de dedim. Ya anlayan var mı? Birileri dedi ki valla bize çok zorlandı. Ben dedim ki o zaman Mehmet Sıddık Bilge gelsin. Çünkü o anlamış gibi <laughs> davranıyordu orada. Bize anlatsın dedim. Yani anlatır mısın? Bu arada Osman Bey tam olarak bize ne anlatmak istiyor?
Yani orada benim anladığım en önemli mesele şuydu. Planlı cinayet yaptığı, Rabia'nın planlı bir şekilde cinayet işlediği. Benim anladığım en önemli şey onu da anlattı. Yani orada aslında evde ölmediği, Rabia'nın çok çok önceden bunların böyle plan proje yaptığı, çok profesyonel bir şekilde hareket ettiği, Fatih'i kumpasa düşürdüğünü, önce Rabia'nın işte kırıkları, dostları Fatih'i öldürüyor. Öldürdükten sonra Rabia'yı arıyor, diyor tamamdır gel telefonu al. Dedim o 55 saniye mi? Dedi evet o 55 saniye. O 55 saniyelik bir görüşme var ya gece.
Evet.
O görüşmede diyor ki öldürenler arıyor. Diyor işte gel artık Rabia'nın telefon saatini al ya Fatih'in, Fatih tamamdır. Orada yani ben planlı bir cinayet olarak hiçbir zaman düşünmedim. Anlık bir tartışma olarak düşündüm. Ama Osman abi orada bana yeni bir şey verdi, senaryo verdi yani. Anlattığı bilgiler de benim için değerli yani. Çıkmış çok önemli bilgileri ortaya çıkarmış. Necla olayı, kaset olayı, çok önemli bilgiler çıktı. Rabia'yı ya deli etti, Rabia'nın aklını aldı yayında. Ben yayında kendi kendimi yerken Osman abi yayına çıkıp Rabia'yı böyle içinden geçti, affedersin yani. Öyle olunca
Esra Erol'un yayınında değil mi?
Evet. Öyle olunca benim için hani önemli bir konuktu ve burada verdiği bilgi de bana mantıklı geldi işin aslı yani. Bu böyle hatta şeyi de söyledi yani, daha önce de söylemişti gerçi, burada Rabia'nın ve kırıklarının evi sattıracağını, evi sattırmak istediğini, Mahmud'u da temizleyeceklerini ve kaçacaklarını söyledi. Ona benzer bir şey söyledi. Aslında sadece Fatih değildi yani mesele. Sadece Fatih'i tek öldürmeyeceklerdi. Belki Mahmud'u da öldüreceklerdi. Belki de değil yani, o net olarak söylüyor. Kesin olarak diyor temizleyeceklerdi. Yani sıra Mahmud'a da gelecekti. Artık amcalar falan herhalde oyunu bozuyor. İşte bırakmıyor. Evin satışına izin vermiyor. Öyle bir söylemi var, öyle bir iddiası var. Ve bence güçlü bir iddia yani.
Yani evi satıp oradan gitmeyi mi düşünüyor yoksa evi satıp işte onu öldürenlere falan, çocuğunu öldüren kişilere verecek mi?
Orada Bu olayı planlı yaptıklarını, önce Fatih'i planlı bir şekilde öldürdüklerini, sonraki planlarının da Mahmut olduğunu, Mahmut'u da öldüreceklerini söylüyor. Mahmut'u da öldüreceklerdi ama önce evi satmaya çalıştılar. Evi amcalarından dolayı satamamışlar. Kayınlarından dolayı vekalet vermemişler ne olmuşsa. Ondan dolayı o planı suya düşmüş. Zaten Fatih olayının da altında kaldı. Öyle kurtulamadı, bu işin içinden çıkamadı. Ne olduysa demek ki hesaplaşma olmuş. Yani orada işte Fatih Aydın olayı tek değildi aslında. Mahmut'u da temizleyip ondan sonra belki kaçacaktı. Para topluyordu, altınları istiyordu. Ve orada Osman abi miras olayını da söyledi bak. Dedi bu olayın içinde miras meselesi de var. Fatih'e kalan bir miras da var. Fatih'in 30 tane Cumhuriyet altını vardı dedi. Fatih'in 30 tane Cumhuriyet altını biriktirmişti.
Evet.
30 tane Cumhuriyet altını da yok ortada. Yani bunları biz daha önce duymadık. Çoğunu buna benzer birçok şey söyledi. 30 tane Cumhuriyet altını az bir şey değil. Tabii işin içinde miras olayı da var.
Tabii canım.
Miras da Fatih'e kalmış. O meseleden dolayı şimdi Fatih ya miras normalde ona kalacak. Hani Mahmud'u temizlese bile Fatih'e de kalacak. O yüzden Fatih'i de herhalde temizlemeleri gerekiyordu. O diyor benim anladığım kadarıyla. Hem miras var işin içinde hem planlı cinayet var. Rabia bizim bildiğimizden daha aşırı kötü yani aşırı tehlikeli biri onu anlattığına göre. Ve ben bunları ilk defa ondan duydum.
Peki bu kırıkları dediği, kırıkları dediği kişilerin isimlerini de paylaşıyor mu?
Tabi bunları hepsini zaten açık açık kabul ediyorlar yani. Şahin'in başta Şahin, sonra işte Ahmet Duran Kuzu, Yusuf Tok'tu galiba, Yusuf'tu o kasetçi olanlar. Onlar başta olmak üzere diğerlerinin ismini vermiyorlar ama biz biliyoruz hani Hakan Altun, Fırat Karahan da bizim bildiğimiz isimler arasında.
Yusuf Sağ.
Bunlar sadece bizim bildiğimiz isimler yani. Muhtemelen çok daha fazlası vardır. Çok daha fazlası vardır.
Şey de diyor ama o videoda işte birazcık Şahin'i de aklayan şeyler söylemiyor mu sence? Senin röportajında, videonun yayınında.
Şahin'i aklamak gibi değil de cinayet konusunu diyorsun. Hani işlememiş olabilir. Ya ben de işlemediğini düşünüyorum. Olayı bildiğini ama işlemediğini ben de düşünüyorum. Yani Şahin Canbekli'nin hani işlemiş de olabilir ama Yani normal olamaz bu bir katilin, cinayeti işleyen birinin böyle TikTok'larda alay çekmesi falan, öyle Esra Erol'a çıkıp bağırıp çağırması, böyle aslan kesilmesi falan biraz şey yani bana mantıklı gelmiyor yani. Konuşmaları da zaten ben onun yüz ifadesine de baktığımda en son katıldığı programda artık başını eğdi, tek kelime söylemedi yani. Ben orada anladım ki Rabia o da kullanılmış Rabia tarafından. Biz Rabia'yı çok küçümsüyoruz ha. Şahin çok böyle zeki, böyle birine benziyor belki, fırlama böyle. Kendi çapında köylü kurnazıdır. Böyle akıllı değil. Akıllı biri değil. Bak akıllı biri TikTok'ta ha, ha, saçma sapan böyle şeyler yapmaz böyle. İçki, sigara, cigara içip dalga şeyleri gelir. Bu kafa boş yani. Kafası boş kafa yani. Öyle bir yani.
Şey demiş o, Ali'ye demiş ki
Çok akıllı değil. Rabia onu böyle parmağında oynatmış, emin ol. O da ona söyledi zaten.
Şahin